Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayında birlikteyiz. Bugün 16 Haziran 2025 ve konumuz PJAK. Neden şimdi PJAK'ı konuşuyoruz? Çünkü Orta Doğu bölgesi bir kez daha tarihi bir kırılma eşiğinde, takip ediyorsunuz. İran ve İsrail savaşı fiilen başladı ve dördüncü günde devam ediyor ve bu savaş yalnızca iki devletin çatışması değil elbette, bütün bölge halklarını, bütün hareketlerini, sınırları ve geleceği etkileyen çok yönlü bir kriz anlamına geliyor. Çok yönlü bir kırılma eşiğindeyiz. Böyle bir dönemde kamuoyunun, belki de daha fazla Türkiye kamuoyunun çok fazla bilmediği ama bölgesel politikada özellikle de İran iç dinamikleri açısında etkili olan bir yapıyı konuşacağız ve bu yapının adı PJAK. PJAK nedir, ne değildir? Dününden başlayarak bugününe kadar özetlemeye çalışacağım ve niye şimdi önemli bir pozisyonda, bir durumda, bir misyonla karşı karşıya olduğunu tartışmaya çalışacağız. Bu tabii ki sadece bir partinin veya bir örgütün tanımı veya tanıtımı değil, aynı zamanda geleceğe dönük bir yön tayinidir. Çünkü İran'da mevcut rejimin halklara sunduğu şey öteden beri sadece ve sadece baskı. Yani bundan sonra zaten bu baskı politikasından vazgeçmesi de mümkün değil. Ama dış güçlerinin de hegemon güçlerin, emperyal güçlerin sunduğu alternatif de en iyi ihtimalle arkadaşlar kaos. Bunun dışında başka bir şey değil. İşte PJAK ve PJAK'ın temsil ettiği siyasi perspektif, ideolojik perspektif bu iki kutbun dışında halklara üçüncü bir yol öneriyor. O yüzden PJAK'ı anlamak, İran'ı anlamaktır. Hem de önümüzdeki dönemde bölgede nasıl bir denge kurulabileceğini tartışmak demektir. Şimdi arkadaşlar burada hemen bilmeyeniniz için PJAK'ın bayrağını da getiriyorum ekrana. PJAK'ın son kongresinde eski ve yeni eş başkanlarının resimleri, YRA'nın bayrağını, birazdan bunları anlatacağım ve HPJ'nin bayraklarını. Şimdi tabii konumuz bayrak tanıtımı değil ama PJAK öteden beri, yani 21 yıldır var olan siyasi ve askeri bir hareket. 2004 yılında kuruldu. PJAK, yani Kürdistan Özgür Yaşam Partisi, Partiya Jiyana Azada Kurdistan 2004 yılının 4 Nisan'ında ilk kongresini yaptı ve 4 Nisan biliyorsunuz Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın doğum günü. Bu tarih bile bize birçok şey anlatıyor. Çünkü PJAK sadece silahlı değil, ideolojik bir çizgiye dayalı kadın özgürlüğü, halk meclisleri, öz yönetim ve demokratik konfederalizm, demokratik ulus fikriyle kurulan bir harekettir. PJAK'ın hayatını kaybeden ilk gerillası da arkadaşlar Tahmin edeceğiniz gibi Rojhilatlı değil, Rojavalı, Rojava'nın Derik kentinden Nevzat Kemer'dir. Bu da PJAK'ın aslında Kürt halkının dört parçasını kapsayan bir bilinçle kurulduğunu gösteriyor ve daha sonra Rojhilatlı birçok genç ve gerilla gidip Rojava'da şehit oldu, hayatını kaybetti. İşte PJAK'ın ilk çatışması, İran devletiyle ilk çatışması aynı yıl, yani kurulduğu yılın Temmuz ayında, 2004 yılının Temmuz ayında Asos Dağları'nda oldu ve Asos Dağları'nın Asos sınır hattıdır. İran tarafından, Rojhilat tarafındaki çatışmada Nevzat Kemer Derikli bir PJAK gerillası olarak hayatını kaybetti. Bu çatışmalar PJAK'ın İran sahasında zaten geçici olmadığını, kalıcı olduğunun ilk göstergesiydi 2004 çatışması. Şimdi PJAK tabii ilk kongresinden sonra kurumlaşmaya başladı. 2008'de ikinci kongresini yaptı. 2010 tarihinde ise ilk ve en önemli konferansını yaptı. Yani kendi politik ve ideolojik referanslarını ve rotasını bu kongrede örgütledi. Ama asıl dönüm noktası ne zamandır diye soracak olursanız PJAK için asıl dönüm noktası 2011 yılının yaz aylarında Temmuz'da yaşanan Kandil Savaşı. Öyle rastgele bir çatışma değildi bu. Bu savaş Türkiye ile birlikte planlandı, koordine edildi. O zamanlar Hakan Fidan daha yeni MİT Başkanı olmuştu. Tahran'a üst üste giderek İranlı yetkililerle bu çatışmayı, bu saldırı planladılar. Oslo görüşmeleri yeni çökmüştü. İran'la birlikte, İran ve Türkiye sadece değildiler. KDP ve YNK'yi de çağırmışlardı. Mam Celal, rahmetli Mam Celal Tahran'daki bu toplantıya katıldı ve orada bütün bu çatışma, Kandil'i kuşatma operasyonu planlanmıştı ve Mam Celal Tahran'dan döndükten sonra Kandil'deki gerilla komutanlarına bunu aktardı ve daha sonra çatışmalar oldu. Neçirvan Barzani de o zaman bölge başbakanıydı. Bu toplantıya katılmıştı. Savaş boyunca tabii ki Temmuz ayı yaşandı bu savaş 2011'de. Savaş boyunca İran ordusu çok ciddi kayıplar verdi ve sonunda İran rejimi ateşkesi kabul etti. Aslında bugün de bakıldığında bu ateşkes sadece askeri bir durum değil, PJAK'ın İran devletiyle ilk büyük stratejik sınavıydı ve PJAK bu sınavdan başarılı bir şekilde çıktı ve bu sınava da dayanarak, direnerek, örgütlenerek çıktı. Şimdi ateşkes ilanından sonra, 2011 ateşkes ilanından sonra PJAK sahada yeniden yapılanmaya başladı. Bu süreçte PJAK gerillaları Hêzên Rojhilatê Kürdistan, yani Doğu Kürdistan güçleri, yani Doğu Kürdistan Savunma Güçleri de diyebiliriz adıyla faaliyet gösteriyordu. Ve tabii ki ateşkes vardı ama PJAK kendi askeri formasyonunu, askeri yapılarını yeniden kurdu adeta. 2016 yılında yeni bir yapı ve yeni bir isimle kurumlaştı. YRK kuruldu. Yekîneyên Rojhilatê Kurdistanê, yani Doğu Kürdistan Savunma Birlikleri. Bu da çok önemli bir adım çünkü PJAK sadece bir siyasi hareket değil, az evvel söylediğim gibi düzenli bir savunma gücüne sahip oldu bu tarih itibariyle. Ama aynı yılın Ekim ayında, yani 2016'nın Ekim ayında çok ağır bir olay yaşandı PJAK açısından. Dalahole'de 12 PJAK gerilası katledildi. Normalde 2011'de İran devletiyle yapılan ateşkes halen geçerli, halen resmiyette var. Fakat bu 12 gerillanın kaybı PJAK için tabii çok ağır oldu. Bu olay hem askeri olarak hem de moral açıdan PJAK'a karşı ciddi bir darbe olarak yansıdı. Ancak PJAK buna tepkisel bir yanıt vermekten öte, yani elbette ki kendi meşru savunma hakkını kullandı. Sadece karşılık vermekle kalmadı. Daha geniş, daha siyasi ve daha stratejik bir vizyonla sahneye çıktı ve bu vizyon 2017 yılının başlarında yayınlanan iki deklarasyonla kamuoyuna duyuruldu. Aslında İran'daki sorunlara çözüm, PJAK'ın nasıl bir vizyon ve perspektifle yaklaştığı bu iki stratejik belgede yazıyor. 2017'nin başlarındaki iki deklarasyondan ilkisi, birinci deklarasyonu Kürt güçlerine, Kürt parti ve örgütlerine yönelikti. Bu deklarasyonda açık ve net bir mücadele çağrısı var. Birlikte mücadele edelim, ortak bir çatı altında halkımıza hizmet edelim çağrısıydı bütün bu partilere ve tabii ki sadece çağrıyla olmadı. Daha sonra PJAK'ın yetkilileri bütün bu Rojhilatlı partileri dolaşarak, gezerek, ortak toplantılar yaparak bunu yapmaya çalıştılar. Fakat çok da partiler düzeyinde bu gerçekleşemedi maalesef ama toplum düzeyinde, halk düzeyinde bu deklarasyon, PJAK'ın bu çıkışı çok ciddi bir karşılık buldu ve PJAK'ın Rojhilat'ta, Doğu Kürdistan'da toplumsallaşmasına ivme kazandırdı. İkinci deklarasyon ise çok daha genişti. İran'daki yapısal sorunlara nasıl bir çözüm getirileceğini anlatıyor PJAK bu deklarasyonda. Bu metinde sadece Kürtlere değil elbette, İran'daki tüm siyasi partilere, sistem dışı halklara ve güçlere ve hareketlere ortak mücadele çağrısı yapılıyor. Bugün PJAK'ın mevcut eş başkanı olan Emir Kerimi yakın zamanda bir demeç verdi ve bu demecinde de Emir Kerimi bu iki deklarasyonu, yani 8 yıl önce yayınladıkları bu iki deklarasyonun halen geçerli olduğunu ve mevcut sürecin de referansları olduğunu söylüyor. Ve birkaç gün önce PJAK İran'ın mevcut durumuna dair de stratejik bir çağrı yaptı. Yani 13 Haziran'da İsrail'in saldırısından sonra PJAK bir çağrı yaptı. Bu çağrının temelinde de şu vurgu vardı. Tahran'daki rejimi kabul etmiyoruz, zaten kabul etmiyorlar ama dışarıda dayatılan savaş politikalarıyla da halkların sorunu çözülmez dedi PJAK. Yani PJAK ne mevcut olan rejimle zaten işbirliği yapıyor. Yani ona karşı ne de dış müdahalelere bel bağlıyor. Yani ne bu rejim ne de dış müdahaleler. Aksine İran halklarına kendi öz güçleriyle, kendi öz güçlerine dayalı bir çözüm öneriyor ve bunun adı da zaten öz yönetim. Örgütlenmek, öz yönetim. Bu yaklaşımın PJAK'ın sadece bir örgüt olmadığını, bir gelecek projesi olduğunu da bize gösteriyor. Şimdi tabii ki birçok şey anlatılabilir ama akla gelen sorulardan birisi şudur. PJAK nasıl bu kadar büyüdü? Bunun cevabı ise 15 Şubat 1999'daki uluslararası komploda gizli. Yani Kürt Halk Lideri Sayın Abdullah Öcalan'ın uluslararası bir komployla Türkiye'ye teslim edildiği günde başlıyor. Bu olay özellikle de Rojhilat ve İran'daki Kürt gençleri üzerinde çok ciddi bir etkide bulundu. O zamanlar milyonlarca Kürt sokağa çıkmıştı ve binlerce genç o tarihten sonra dağlara çıkarak Kürdistan İşçi Partisi'ne katıldılar ve ardından 2004 yılında bu partiyi kurdular. PJAK'ın ilk temelleri bu süreçte Kürt halkının uyanışıyla atıldı ve şimdi binlerce gerillası, milyonlarca taraftarı olan bir siyasi hareketten bahsediyoruz. PJAK'ın bugünkü eş başkanları arkadaşlar Emir Kerimi ve Viyan Peyman, şu resim az evvel ekrandaydı. 7. Kongrede çekilmiş bir resim bu ve esas mesele de şudur. PJAK sadece Kürtlerin değil, İran'daki tüm ezilen halkların umut kapısı olabilir mi sorusudur esas mesele. Cevap ise nettir. Yani PJAK'ın zaten programında, perspektiflerinde, açıklamalarında bunu görüyoruz. Çünkü PJAK sadece bir ulusal hareket olarak kendini tanımlamıyor. Ekoloji, kadın özgürlüğü, halk meclisleri, öz yönetim gibi evrensel değerleri savunuyor. Ne dışarıdan gelen emperyal projelere bel bağlıyor az evvel dediğim gibi, ne de İran rejiminin baskı politikalarına teslim oluyor. Bu yüzden PJAK sadece bir örgüt değil, bir fikir, bir hat, bir çıkış yoludur demek mümkün. Bugün yani içinde geçtiğimiz bu süreçte Orta Doğu'da halklar arasında gerçek çözüm isteyen, bağımsız ve yerli, yani halklara dayalı bir model sunan hareketlere her zamankinden daha fazla ihtiyaç var. İran-İsrail savaşı büyürken halklar bir kez daha sıkışıyor, baskı altında kalıyor. Ama PJAK bu sıkışmışlığa karşı özgürlükçü, çoğulcu, halkçı bir öneri sunuyor. Ve bu yüzden PJAK kendini sadece Kürtler için değil, İran halkları için bir umut olarak tanımlıyor.
Tabii ki bu yayınımızda amacımız sadece teknik bilgileri değil, aynı zamanda bölgedeki gelişmeleri daha iyi anlamak ve anlatmak için bu tartışmayı yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemde PJAK'ı çok daha fazla konuşacağız. Çünkü İran halklarının bu zor coğrafyada kendi sesiyle, kendi gücüyle ayağa kalkması artık bir ihtiyaç değil, bir zorunluluktur. Bugünkü yayını böyle kısa tutacağım ve önümüzdeki günlerde dediğim gibi bu konuyu çok daha fazla konuşacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.